Delta uçağımız tamamen Türkiye'de Türk mühendisleri ve %100 yerli sermaye ile tasarlandı ve geliştirildi. Alt sistemlerde de şu an yürüyen bir TÜBİTAK projemiz var. Onunla beraber yerlilik oranlarını artırıyor olacağız. İçerisindeki şu an için bütün sistemler Doğu ve Batı tarafından yedeklenmiş, herhangi bir ambargo vesaire gibi durumda bir sıkıntı yaşamayacak bir sistem. Tamamen modüler, zorlu koşullarda görev yapabilir ki az önceki heyet için zaten yağmur altında bir uçuş gerçekleştirdik. Bu sistemimiz de bu sene Antarktika'da ekstrem hava şartları kapsamında test edilecek sistem. Delta platformu aynı zamanda bizim çok daha büyük sistemler geliştirebilmemiz için bir test platformu. Arkada görmüş olduğunuz yaklaşık 5 metre kanat açıklığına sahip İHA sistemi gibi yaklaşık bu boyutlarda bir sistem olan FlyX projesini şu an gündeme aldık. Arkadaki İHA sistemi 5 kilogram yük taşıyabilirken FlyX projesi kapsamında geliştireceğimiz sistem 15 kilo yükü 130 kilo mesafeye götürebilecek. Görüş hattı ötesi uçuş tecrübesi bu sistemin bütün afet koordinasyon sistemlerinde, hatta günlük kargolama işlerinde yük taşıyabilecek, kargo işlemleri yapabilecek bir hava platformu olması için bir aday sistem. Delta aracı genellikle kıyı kesimlerinde ve su üstü uçuşlarda çok daha etkili olacak bir araç. Çünkü drone sistemlerinin, özellikle sivil sistemlerin yaklaşık %80'i yağmur altında, karanlıkta operasyon yapacak nitelikte değil.
Bu sistemde bütün alt sistemler çift yedekli ve aynı zamanda 4 katmanlı bir güvenlik mimarisi var. Zorda kaldığı zamanlarda acil durum olarak denize de iniş kalkış gerçekleştirebiliyor. Yağmurlu havalarda uçabiliyor. Tabii bunun teknik olarak yapabilen başka sistemler de var. Ancak hangi seviyede yağmurda uçuş yapabileceği konusundaki teknik terimlerde oldukça üst seviyeye çıktık.
Esas maksadımız burada öncelikle İHA 0, 1, 2, 3 şeklinde kategorileri var İHA'ların. Bunların pilotlarını yetiştirmek. Tabi bu pilotları yetiştirirken bir iş ortağımız var İngiltere'de. Oranın yine çok temayüz etmiş, çok kıymetli savaş pilotları, aynı zamanda sivil alanda da Boeing 777, 737 gibi uçaklarda kaptan pilotluk yapmış kıymetli, tecrübeli pilotlarla da çalışıyoruz. Eğitimlerimizi bu arkadaşlarla burada veriyoruz. Bundaki maksadımız burada eğitim gören, teorik ve uçuş eğitimi gören tüm öğrencilerimizi bir sonraki aşama olan özellikle İngiltere Sivil Havacılık Kurumu'ndan sertifikalı olarak mezun etmek. Yani burada eğitim alan iki tür eğitimimiz var. GVC ve BVLOS olarak iki ayrı eğitimimiz var. Bu eğitimleri bitiren öğrencilerimiz hem drone pilotu yetki sertifikasını bizden alacak hem de İngiltere üzerinden İngiltere Sivil Havacılık Kurumu'nun sertifikasına sahip olacak. Dünyada bu sektör gerçekten gelişen bir sektör. İnanılmaz bir ivmeyle ilerliyor. Hemen hemen herkes artık insansız uçak ve drone teknolojisine yatırım yapma gayretinde. Çünkü geleceğin ihtiyacı bu. Her sektör buna ihtiyaç duyuyor. Hem ekonomik, hem emniyetli, hem elastikiyeti çok yüksek. Bugün tarım sahalarından teknolojiye, efendim disaster yönetimi olarak AKOM ve bir şekilde felaketle ilgili yangın, deprem gibi faaliyetler, olaylarda ciddi yardım faaliyetlerini bu dronlarla yapmak mümkün. Bu dronların üzerine konfigüre ettiğimiz cihazlarla görünmezi gören, ulaşılmaza ulaşılan bir teknoloji üretmeye çalışıyoruz. Görmemiş olmanıza rağmen uçağı internet altyapısıyla, link altyapısıyla bir şekilde görünmeyen bölgelerde de uçağı uçurmak. Biz burada ilk arkada görülen sancak uçağımızı buradan kontrol edip İngiltere'de uçurabildik. Özellikle ileride Starlink internet kaplama sahaları genişledikçe internetin olduğu her yerde bu tür uçakları bütün ihtiyaç duyulan yerde hazır edip kullanabilme durumumuz söz konusu. Bu uçakları şirketimiz olarak temel bakış açımız biz sivil tarafta, sivil sektörde bunları kullanmayı planlıyoruz. Şu an için askeri bir alan veya o tarz bir çalışmamız yok.